Son tadımımız Türkan Sultanım'la. Şu yemekleri satışa mı çıkarsak, ne yapsak?
Çıkaralım.
He? Ne yapayım? Bir şey yap yapasım geliyor.
Çıkaralım bence.
Gelinin mutfaktanın gelinlerinin yemeği.
Evet.
He?
Güzel gider.
Güzel gider. <laughs> Bana da bulaştı. Afiyet olsun.
Ya pek tat alamadım ben bundan da.
Ya
Ha, içi pişmemiş gibi geldi bana.
şey hırt hırt böyle şey mi oluyor yoksa yumuşaklığından dolayı mı?
Çok yumuşaklığından dolayı. Öyle hırt hırtlık yok da yumuşak.
Ha. Un da var içinde.
Ya işte ondan dolayı ben şeyleri pek beğenemedim ama.
İçinde bir hırt hırtlık yok ama çok yumuşak.
Hırt hırtlık yok. Çok yumuşak.
Hı hı.
Doğramaları iyi bence.
İyi mi?
İyi.
Bu tabağı beğendin mi, beğenmedin mi?
Doğramasına sıkıntı yok. Yok, pek beğenemedim.
Beğenemedik. İkiye geçtik o zaman.
İkisi de aynı bunun. Ya kalınlığından mı pişmiyor? Doğramaları güzel. Ama
Şimdi aynı aynı gidiyorsan fark bularak gitmeye çalış. Sonra geri dönemiyorsun çünkü.
ben de fark arıyorum da sadece bu ince, bu daha kalın. Tat olarak aynı.
Bu da mı tatsız?
Aynı içinde evet pişmemişlikler çok çünkü.
Tatsız.
Bunda karışınca ondan kaynaklanıyor. Doğramaları güzel. Ama hırtırtlık yok.
Hı hı.
Bunda da yok.
Karnabaharları falan pişirmiş o zaman.
Karnabahar pişmiş.
Beğenmedin.
Beğenmedim.
Biliyorsun bu üç beden incelten yemek.
Tam bana göre.
Heh, acaba biraz daha mı yesen?
Fazla yemeyeyim. Bir de bunlardan yiyeyim. Bakın.
Üçüncü tabağımız afiyet olsun. Buradan bir elli gram verdiysen buradan elli daha yüz gram oldu.
Hepsinden kötü.
Ya
Dışı kızarmış gibi ama.
neyi kötü ne farklı geldi?
İçinde e, karnabaharın şeyi ağzıma direkt direkt karnabahar geldi. Ama bunların lezzetleri birbirine karıştığı için sertliğinden değil.
Sert mi geldi karnabahar?
Ağzıma direkt şeyli karnabahar geldi. Hani haşlarsın da direkt e, sos sos yersin ya, öyle bir tat geldi.
Hmm.
Ha, burada pişmemiş de var. Evet bak pişmemiş. Hmm, iyi haşlanmamış.
Hmm.
Bunların haşlaması güzeldi. Doğramasında sıkıntı yok. İnce olmuş, kızarmışlığı da olmuş ama direkt çiğ karnabahar geldi ağzıma.
Tamam. Bunu da beğenmedin.
Beğenmedim.
Üçte üç beğenmedik. Devam edelim. Son tabağımız.
Bunun her şeyi birbirine karışmış. Bunun lezzeti güzel geldi bak.
Tek lezzetten bahsettiğin tabak oldu.
Evet.
Karnabaharlar pişmiş mi?
Pişmiş.
Pişmiş.
Pişmiş. Biberler bile ağzıma güzel lezzeti geldi yani biberin falan. Üstü de kızarmış. Lezzetli bu geldi bir tane.
Bu mudur?
Budur. Hiç yapmadım ama bence bu.
Evet şekerim. Senden sonra gelecek bir kayınvalide yok. Toparlasın arkanı. O yüzden puanlarına çok dikkat et lütfen.
Bir.
Birinci tabak bir puan.
Bir.
İkinci tabak bir puan.
Buna iki verelim hadi gene.
Ee, üçüncü tabak iki puan. Geriye de dördüncü tabak beş puan.
Beş.
En çok onu beğendin. Şu iki, iki nedir acaba? Tek karnabahar çiğ dediğine iki verdin.
Ha, üstü bile kızarmış. O yüzden hı hı, ona kıyamadım.
He, ona kıyamadın.
İki verdim.
Tamam. İki tane birimiz var. Önce bir tanesini açalım. Çıksın aradan. Çok can sıkıcı. Son puanlar olduğu için bu bir çok can sıkacak. Bakalım kimin canını sıkacağız. Bir puan vererek acaba Türkan kayınvalidem kimi yakıyor? Açar mısın? Hatice.
Yine Türkan teyze ve yine olmamış tabaklara yüksek puan.
Hatice'm seninki olmamış.
Üçüncü tabağa hiç olmamış dediniz. Hiçbir şey olmamış dediniz. İki verdiniz.
Üstü kızarmış bak, ona verdim.
Üstü kızarmış.
Kızarıklığı güzel geldi.
Doğru söylüyorsunuz. Üstü kızarmış.
Bunlar hiçbiri olmamış.
Onların hiçbiri olmamış. Onlar fırına girmemişler, karışmamışlar. Şöyle bakıyorum, yani kimse inkar da edemez. Sanki börek olmuş, içi bembeyaz, sadece üstü altı kızarmış olan bir tabağa, yani içi bile harmanlaşmamış, rengi geçmemiş salçasının. Buradan öyle görüyorum, görüyorsunuzdur. Beş verdiniz ya.
Hatice'm sen oradan öyle görüyorsun ama tadan benim hayatım. Bak ben tattım.
Hmm. Lezzet vardı.
Bunda lezzet aldım. Öbür günlerden lezzet almadım.
En baştaki de beyaz.
Alamadınız, iki verdiniz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Lezzet aldınız ama salçası karışmamış, bir yani rengi bile yok. Lezzet.
Karışmasa lezzet birbirine geçmez Hatice.
Ya ben çok, ya şok, gerçekten boşa konuşuyorum ya. Vallahi diyeceğim ki teşekkür ederim, bana verdiniz biri, hak ettim aldım diyeceğim. Çünkü ben burada yemek yapmıyorum, çaba göstermiyorum, karıştırmıyorum. Elimin lezzeti de yok zaten. Haklısınız diyeceğim, oturacağım.
Hatice, bu tabak lezzetin kraliçesi tabağı mı? Sana önce bunu sorayım.
Peki şöyle söyleyeyim. E, lezzetin kraliçesini arıyorsunuz ya, buldunuz, bak bulmuşsunuz, bir vermişsiniz.
Hı.
Bu açıdan düşün, yani bu açıdan düşünüyorum. Başka açıklaması yok. E, keza dediğim gibi zaten hani şefin söylediği gibi ben de artık uyanıklık yapacağım. Şefin söylediğini dinlemeyeceğim. E, kalın diyorlarsa ince yapacağım, ince diyorlarsa kalın yapacağım. E, ona göre tabak çıkartacağım. Yani ben bu zamana kadar buradaydım ama hiç öyle bir şey denemedim. Çünkü eksi iki almaktan korkuyordum.
Hatice gayet de güzel çıkarıyordun.
Sana da dörtte verdim, beşte verdim. Gayet de güzel çıkarıyordun.
Bakın sizin yorumlarınıza göre söylüyorum.
Ama olmamış, olmamış.
Peki üzeri kızarmışlığı sadece fırına göre ya mesela. Fırında fazla kalıp kalmamasıyla alakalı ya.
Hı.
O iki puanı hak ediyor da o kadar karışan yemek neden biri hak ediyor? Hiç mi bir şey yok?
Hak et, gerçekten hak etmiyor.
Ama genel anlamda herkes bugün aynı şeyi söyledi sana.
Gerçekten hak etmiyor bak. Görünüş.
Herkes aynı şeyi söyledi.
Ha, kabullenmem gerekiyor öyle mi?
Ama bak hakikaten bazen hatalarımızı kabul etmemiz gerekiyor ya.
Yapamadın, kabullen Hatice.
Ondan bahsediyorum canım.
Tatlım ben e, ba- bak sadece şundan kaybettiğimi söylüyorum. Sizinkilerden kalın oldu çünkü bana söylenen ölçüyü yaptığım için içi bir tık hamur kalabilir. Ama bana söylenen ölçü buydu.
Ama biz de yaptık, biz de yaptık.
Hepimiz mi yanlış anladık? Üç kişi mi yanlış anladı?
Ya ben anlamıyorum Hatice, hala aynı şeyi iddia ediyorsun ya.
Sen mi doğru anladın?
Ha, ya ben e, aynı şey neydi iddia
Dün de aynı şeyi iddia etti mesela. Hani benim farklı yaptığımı söyledin ya, üçümüz aynı yaptık, sen farklı yaptın
Canım bak ben muhal...
Ben söylemedim onu sadece.
dedin ya cevizlerden.
Herkes söyledi.
Genel anlamda bahsediyorum zaten.
Herkes söyledi.
Demek ki biz üçümüz doğru yaptık, sen yanlış yaptın bugün de.
Değil mi? Hep üçünüz uyanıklılık yapmışsınız. Ben yapamamışım.
Dün de siz mi uyanıklık yapmıştınız?
Doğru söylüyorsun. Evet, ben orada kaçırmışım.
Dün de siz
Haklısınız.
Olmamış,
uyanıklık yaptınız o zaman.
Evet.
olmamış bak.
Teşekkür ediyorum Türkan teyzeciğim.
Burada bir şanslı gelin var. Karnabaharını en çiğ bulduğumuz tabak buydu ama kızarmasının huyu suyu hürmetine iki puan kaptı.
Yüzü güzel geldi bana ya.
Tutar mısın kenarlarından bakalım kime gitti iki? İki puan alan gelinimiz Türkan Sultanım. Ya Merve ise bu? Madem hissettin iki verdin bari üç ver, dört ver, beş ver diyecek sana.
Sana.
Biliyorsun değil mi? Aç bakalım. Özlem, Merve hala çıkmadı.
Siz buradan böyle çeyrek alacaksınız sanırım. Böyle şampiyon falan on, on, olacaksınız anladığım kadarıyla. Konuşamıyorum artık sinirden. Olmamış tabaklara gidip beşleri vererek alacaksınız çeyrekleri.
Olmamış tabakları beş.
Helal mi sizce bu?
E senin tabağına hiç olmamış dedi.
Hakka girmiş olmuyor musunuz? Ne hiç olmamış benim tabağım?
O zaman Hatice'nin hakkına girmiş
Ben
Ben
oluyor.
bir şey söyleyeyim mi?
Hatice'ye haksızlık etmiş oluyorum sana iki vererek bak.
Ben senin kayınvalidenin yorumlarını tam tersi olarak algılıyorum. Zaten otomatikmen olmuş tabaklar sizin için, ben sizi test ettim zaten, onayladım yani.
Aldım. Hı. Tabii tabii sen hemen test ediyorsun.
Hani sizin yorumunuz o yüzden çok da önemli değil açıkçası benim için. Siz gidip en güzel olmuş tabaklara birileri yapıştırıyorsunuz zaten.
O zaman ben hiç yorum yapmayayım burada Özlem. Sen al puanları git.
Olur mu? Siz devam edin bu şekilde ya.
E tamam ne diyorsun şimdi?
Yok, siz bu şekilde devam edebilirsiniz.
E tamam böyle devam edeceğim.
Problem yok. E gidip böyle mi?
Olmamış, olmamış.
Bakın size soru yöneltiyorum.
Anne niye iki verdin o zaman?
Böyle mi buradan çeyrek alacaksınız?
Güzel biraz üstü kızarmış, görünüşü güzel diye iki verdim
Bilezikleri alacaksınız.
O zaman Hatice'ye haksızlık veya o bir alan tabağa haksızlık.
Merve. Ama onlar, onlar hiç olmamış Merve.
E o da olmamış dedin. O da hatta pişmemiş dedin.
En olmamış ona dediniz ya.
Hırt hırt bir şeyler
En
Ay
söyledin.
olmamış dediniz.
çok verdiniz ya. İki verdiniz ya, sanki gören de dört verdi zanneder bana.
Vermeseydin. Hani şimdi bire verdiğin tabak da yazık.
Bir puan da değerli burada biliyorsun.
Yani ben anlamıyorum seni.
Burada bir puan da değerli diyen, e, tadım yapan, puanı veren de siz. Bak farkındasınız, farkında ola ola veriyorsunuz.
Evet. E farkındayım Hatice.
Yani e,
Bak güzel bulsam sana bak dört beş gene yapardım.
ben buradan çıktıktan sonra gerçekten böyle psikolojik bir tedavi alacağım.
Emek.
Bunu kabul ediyorum çünkü çok oynuyorsunuz.
Ya dalga geçer gibi davranıyorsunuz resmen ya.
Yani beynimle çok oynuyorsunuz. Gerçekten çok zorlanmaya başladım artık ben.
Hatice ben mi oynuyorum Allah aşkına ya?
En olmamış, en çiğ.
Hiç kimse oynamıyor burada, ben mi oynuyorum?
Hepiniz, hepiniz. Vallahi diyorum hepiniz. Yani kendim bak sakin konuşuyorum, sakinleştiriyorum, telkin ediyorum. Boş ver Hatice diyorum, ilahi adalet diyorum, yerini bulacak diyorum, susuyorum.
Şu an sana haksızlık yaptı. Ben de seninle hemfikirim şu an. Ben anlamadım seni. Hüsniye Hanım psikolojiyle oynuyor, sen puanlarla oynuyorsun.
E, puan oynamaya geldik Merve, Merve buraya. Ne yapmaya geldik biz?
Ne yapmaya geldin?
Merve'yi bulmaya geldim.
Bakalım buldun mu?
Bence.
Hatice çıkmış, Özlem çık.
Bence buldum.
Buldun mu?
Bence buldum.
Ya çok eminsin.
Öyle hissediyorum.
Tamam. Ya Rabia ya Merve en değerli beş puanı kaptı. Rabia mı Merve mi? Günün kapılabilecek en güzel puanını kaptı. Hazır mıyız? Aç da görelim. Merve!
Şaka. Biliyorum dedim. Ben sana biliyorum dedim.
Yaşa kız, yaşa kız, yaşa kız.
Biliyorum dedim.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Biliyorum ben.
<laughs> Çok sağ ol.